Taraftarın algısının çok açık olduğu bir an.
Tutmak
Baskı da çok. Yani transfer sezonlarında ben bir anda başka insan, benim etrafımdaki insanlar bile bir anda başka birine bürünüyorlar.
kesinlikle yani şöyle yani evet. Ya empati yaptığında aynı durumda olsan beklenti yine öyle olacak. Yani tabii ki 3 senelik şampiyonluk, yani Galatasaray özelinde konuşuyorum. Burada sadece Türkiye Ligi'nden çok artık yani bu sene bu Avrupa hedefinin en maksimuma çıktığı, hani taraftarın gözünde bir seneyi görüyoruz. Yani hep her konuşmada. Şimdi ben nereden alıyorum? Ben sokaktan alıyorum insanlardan. Yani sokağa çıktığım için.
Hocam lig tamam da Avrupa'da artık Şampiyonlar Ligi falan.
Evet, sokağa çıktığım için hep o Avrupa, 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 yani bu gerçekten çok dile getiriliyor.
Çok eleştiriliyorsunuz orada.
O yüzden de
Bu eleştirileri kabul ediyor musunuz? Öz eleştiri yaptığınızda ben Avrupa'da, ligde zaten tartışılacak bir durum yok.
ya bence
3 yıl üstü şampiyon olmuş bir teknik adam.
iki senedir bence şanssız bir şey geçirdik ya. Yani hem bu senenin transfere denk gelmesi, işte sakatlıklar, cezalar, yani böyle en formsuz olduğumuz yerde yakalandık aslında Alkmaar maçlarına. Yani biz ilk 8'in içerisine girseydik, Alkmaar turunda oynamasaydık belki daha farklı bir yere, daha rahat bir şekilde gitme şansımız olurdu.
Bir de hocam AZ Alkmaar'ın yedek kulübesini hatırlıyorum ben oradaki maçın. Yani elinizin yani zaten giderken böyle herkesin kafası aşağıdaydı yani.
Evet, yani o en şey olduğumuz halde yani böyle
Bir sıkıntılı bir deplasmandı çok.
çok evet sıkıntılı, yani bizim de sakatlıklar, şeyler böyle zor, şanssız yani maçlar da hem Sparta Prag maçı hem buraya baktığımızda iki maçta da benzer şekilde 10 kişi kalmamız, yani oralarda bence başlangıçlarımız çok güçlü oldu hep.
Kadro olarak da.
Hem Şampiyonlar Ligi'ne ilk sene, yani Manchester deplasmanı, Bayern Münih maçları baktığımızda yani güçlü oyunlarla başladık.
Burada içerideki müthiş müthiş oyunlar var.
Kopenhag kötü bitirdik aslında. Yani bu seneye de baktığımızda geçen sene yine çok iyi başladık. Yani o Tottenham maçları falan bence inanılmaz maçlardı, inanılmaz bir oyundu. Belki yani şunu da söyleyebilirim. Yani siz de onu belki söylüyorsunuz. Yani daha iyi takımlara karşı daha iyi oynayan bir Galatasaray, daha alt seviyeye karşı yani sizden biraz daha veya oyun olarak size tam olarak belki ciddiye almadığınız, konsantre olmadığınız her maçı ciddiye alıyoruz aslında da.
Vasatlara da evet.
Yani bu tür bence bu senenin özelinde yani Şampiyonlar Ligi oynamak, daha iyi takımlara karşı oynamak bizim için daha büyük motivasyon olacağını düşünüyorum.
Hocam bu sene neyi başarı olarak addetmek lazım Galatasaray açısından Avrupa'da? Ne olsa başarı sizce?
Ya şöyle, şimdi Şampiyonlar Ligi'nde aslında şey yok. Yani her takım için ben bunu söylüyorum. Geçen sene işte Paris son anda kaldı. İlk 24'e.
15. oldu, şampiyon oldu grupta.
24'e de kalamıyordu işte.
Evet.
Manchester City 24'e kalamıyordu. Yani birincisi tabii ki ilk hedefiniz 24'ün içerisinde olmak. Burada 16'ya girerseniz daha iyi, 8'e girerseniz mükemmel tabii. Bu üç seçenek. Devamında da bence tur tur düşünmek, görmek lazım. Tabii ki kim çıkacak, kimle eşleşeceksiniz. İnşallah oraları geçerseniz. Ama ilk hedef bence bütün takımlar için, yani Şampiyonlar Ligi'ndeki bütün takımlar için ilk basamağa geçmek, yani şu andaki sadece onu söyleyebiliriz. Ondan sonra yani son 32'de elenen çok büyük takımlar da oluyor. Yani şampiyonluk parolasıyla başlamış, o kupayı alıp favori olacak takımlar çok farklı yerlerde de elenebiliyorlar. O yüzden Şampiyonlar Ligi'nin garantisi yok bence hiçbir takım için. Yani o hangi takımla eşleşeceğinize de bağlı. O andaki form durumunuza çok önemli. Ama ilk hedef tabii ki burada, yani bütün takımlar için bence ilk 24'ün içerisinde olmak.
Basamak basamak gitmek lazım diyorsunuz. O zaman direkt şunu sorabilir miyim? 28'inde galiba Şampiyonlar Ligi kurası.
Evet.
Özellikle istediğiniz takım var mı? Özellikle istemediğiniz takım var mı?
Ya da şöyle. <laughs> Ya, esas o.
Yani tabii iç saha dış saha bence burada biraz avantaj dezavantaj fark ediyor. Yani seçeceğiniz takımlar, oynayacağınız takımlar o fark ediyor.
Zamanlaması.
İçeride bir Napoli güzel olur.
Ha?
Napoli.
Napoli şeyi var taraftarımızdan <laughs> öyle bir istek var.
İçeride ama.
Bence orada yani çok güçlü takımlar olduğu için yani çok da seçemiyorsunuz ama kura tabii ki burada önemli. Yani iç saha dış saha paylaşımı, kimlerle içeride oynayacaksınız, kimlerle dışarıda oynayacaksınız. O çok önemli bence. Onun yanında
Bir Inter istemez misiniz?
İtalya bir türlü çıkmıyor. Evet, bu sene bir İtalya olabilir. Yani yine İtalya, İspanya, İngiltere tabii ki mutlaka oralardan çıkacak.
Gelecek.
Nerede olduğu önemli. Yani şunu isterim belki, yani bu kulüpler şampiyonasını oynamış takımlar tercih edebiliriz. Onlar biraz daha yıpranmış geliyorlar yazdan. Daha yorgun takımlar geliyor. Yani
Hocam soruların arasında vardı. Ne diyorsunuz Dünya Kulüpler Kupası'na? Yani
herhalde yani bütün hocalar, bütün herkes para dışında büyük bir saçmalık tabii ki yani.
orada olmak ister mi?
125 milyon euro kazandı
Orada olmak ister miydiniz peki?
Yani çok büyük para kazandılar.
şampiyon olan takım.
Ama büyük riski de beraberinde taşıyor. Yani bir oyuncu sakatlandı belki ama.
Ama tabii şey sakatlandı. Musiala sakatlandı.
Evet, evet.
İşte 125 milyon euroluk adamını sakatlandı aslında.
Sezon gitti.
Aynen.
Baktığınızda bir yandan da öyle bir riski var. Yani oyuncular için de çok zor. Yani hiç tatil yapamamak, yani çok kısa bir tatilden sonra tekrar lige başlamak. Bunu Paris Saint-Germain'in geçen Süper Kupa maçında Paris Saint-Germain'in halinden anladık aslında yani.
Evet, çok net gözüküyor.
Aslında siz bunu en iyi anlayan oyuncu üzerinden test edecek durumunuz var. Sané. Sané Dünya Kulüpler Şampiyonası oynadı Galatasaray'ın oyuncusuyken.
Evet, Sané
Yani sözleşmesi devam ediyordu çünkü.
daha
Evet.
Bir verimsiz görüntüsü de var.
Şimdi o dönünce hem az tatil yaptı hem de fiziksel olarak da tam hazırlanamadı.
az tatil yaptı tabii ki yani. Yani hem az tatil yaptı hem daha çok başında, yani o fiziksel şeyin hazırlığın tabii ki 24 Haziran, 24 Temmuz'da bize katıldı o. Yani şu ana baktığımızda yani 4 hafta falan neredeyse olmuş diyebiliriz.
22-23 gün olmuş yani aşağı yukarı.
Yani 3,5 hafta çok erken de başladı. Zamanla o formu tutacak tabii ki. Yani o tabii ki hem dinlenememe. Diğer oyuncuların avantajı bence yani bu sezon başını biz iyi geçirdik böyle. Oyunculardan hep şu geri dönüşü aldık. Yani çok iyi dinlendik, çok iyi tatil yaptık. Buraya yani tatil yaparak mutlu bir şekilde döndük. Yani o bence çok önemli oluyor. O kulüpler şampiyonası ile ilgili söylediğiniz şey de aslında onun tam tersi oluyor. Oyuncular yani hem psikolojik olarak hem fiziksel olarak daha yorgun döndüler.
Çok. Ya bir Dortmund maçı var. Kulübeye soyunma odasında seyretti.
Evet, sıcaktan.
Sıcakta.
Yarım
Evet.
Oturamadılar.
kalan maçlar var zaten.
Evet.
Chelsea'nin teknik direktörü galiba. Yani burası için uygun bir iklim değil zaten.
Yani doğru yer olmadı ama tabii para da
Amerika'da bir turnuva yerde doğru değil.
Evet.
<laughs> orada olduğu için ekstra oldu.
Ya şöyle bir şey de var. Kulüplerin de haklı olduğu yer var. Çünkü paralar inanılmaz yükseldi. Yani oyuncu maaşları yükseldi.
Evet.
Transfer değerleri yükseldi. Oyuncu transfer etmek istediğinizde bu paraları çıkarabilmek için bu tür organizasyonlarda kulüplerin artık ihtiyacı var açıkçası. Yani bir yandan da
Sadece Chelsea 125 milyon euro kazandı. Sadece.
Kazanarak.
Evet. Sadece Chelsea'ye
Çok büyük para.
işte yani
verilen para yani. 125 milyon euro.
ama ya bu senenin transferlerine de baktığınızda acayip yani 60'tan 70'ten aşağı
Tabii. Yok.
Hocam birkaç sene önce bir Suudi Arabistan bu rakamları çok şişirmişti.
oyuncu yok yani.
Yani orada böyle bir büyük yatırım.
Evet.
Şimdi onlar biraz geri çekildiler. Suudi Arabistan bu kadar yatırım yapmıyor.
Eskisi gibi agresif değil.
Bu kadar agresif değiller ama Avrupa'da da çok başka noktaya geldi. Yani çok korkunç rakamlar var.
İnanılmaz yükseldi.
Biz ülke içinde de bu arada biz de mesela şimdi hani sizin 13.
Premier Lig rekor kırdı yine.
olan takımla dan sonra geldiğiniz işte Icardi'lerle, Mertens'lerle, Torreira'larla şampiyon olduğunuz sene, arkasından Icardi'nin gelişi, yani yavaş yavaş Galatasaray'da da çok acayip yere.
Onun da çok üst.
Şimdi 75 milyon euroluk bir oyuncu satın aldı Galatasaray bonservis vererek. Şimdi bugün birazdan konuşacağız transferde kaleciler, adı geçen kalecilerin yıllık maaşları. Yani bu işleri Türkiye'de Galatasaray'ın ekonomisi karşılayabilecek durumda mı sizce? Yani nasıl görüyorsunuz bu? Makas çok açıldı bir kere Türkiye'de. Yani Galatasaray, hadi ben biraz Fenerbahçe diyeyim ve diğerleri.
Şöyle bir gireyim araya ama bir de şimdi o 13. olan kadrodan bahsediyoruz ya. Onun transfer markt değeri kaç para biliyor musun? Ben baktırdım ve inanamadım. 130 milyon euro gözüküyor. Ya o da az değilmiş yani. Orada zaman da çok, o zaman da çok harcanıyormuş
Ya o zamana göre evet.
Tamam, evet zaten şimdi abi o kadrodaki oyuncular şimdi bir sürü oyuncu var şimdi oradan hocaya geldikten sonra başka bir noktaya gelen bir sürü hikaye var.
aslında baktığında. Tabii. Yükselmiş.
Onları çok ayrıntılı konuşuruz ama ben biraz işin ekonomik tarafından sizin bakış açınızı merak ediyorum.
Ya şöyle tabii ki şeyler de gelirler de çok yükseldi. Özellikle kendi özelimizde konuşayım. Galatasaray'ın Son yıllarına baktığımızda her sene gelirlerin üstüne koyarak yükseldiğini görüyoruz. Yani bu da Avrupa'nın önde gelen kulüplerini yakaladık bir yerde. Yani stat gelirleri, maç günü gelirlerine baktığımızda.
Yayın geliri dışında.
Sponsorluk gelirleri.
Tabii sponsorluk gelirleri, yani bu sene yapılan kulübün kasasına giren paralar, Bankalar Birliği'nden çıkış. Yani sadece Galatasaray aslında biz Osimhen ve Sané transferi gerçekten çok önemli bir şey. Bence büyük bir başarı.
Olağanüstü.
Yani bir kulübün bunu gerçekleştirmesi. Burada tabii ki çok büyük bir emek var. Yani özellikle burada Abdullah Kavukçu'nun çok büyük emeği var. Başkanımızın Dursun Özbey'in gerçekten onun önderliğinde bence burada çok önemli bir iş yaptı. Ve bunun yanında bakıyorsunuz yani Bankalar Birliği'nden çıkmak, yani sadece sportif anlamda değil, bence Galatasaray ekonomik anlamda da inanılmaz bir yere geldi yani.